Haydi bakalım başlayalım. Bugünkü mekanımız Zoo. <laughs> Her zamanki gibi Zoo'ya atlayacağım ama bu sefer ayrılmayacağım oradan. Orayı bir tavaf edelim. Bir bakalım neler var neler yok. Tamam. Elde var bir. Güzel. Allah. Bir dakika. Tamam. 2 olduk. Bak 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 beni vuracak bak. Bak beni vuracak. Aha yakalandı. Şunu şöyle bir atayım da. Biri drone açmış.
You got a loadout drop inbound.
Geliyor mu?
Enemies dropping into the AO.
Vallahi geliyor. Geldiği gibi de düşüyor.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac.
Gel. Gel koçum gel. Yok öyle. Öyle dimdik merdiven mi çıkılırmış? Öyle şey mi var? Bu arada perklerim yok. Şu an maalesef perklerim yok.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ya bunlar doymuyor ya. Doyumsuz. Ah be abicim. Ah be abicim. Dur bakalım bir daha yukarı çıkalım. Belki bir daha gelirler. <laughs> Şimdiden 6 oldum ya. Ya ne yapayım yani, vurmayayım mı şimdi bunları? Evet. Tekrardan bir yukarı çıkalım. Dediğim gibi perklerim yok. Şu an perk sistemi bozuk.
Friendly loadout drops on the way.
Ha şunu alayım. RAM 7 var ya, mükemmel. Bak mükemmel. Bak parçalıyor. En iyi AR. Hadi be. Bir dakika şöyle yapalım. Oy vuramadım. Bu SMG ile biraz zor tabii ki de uzak mesafeler ama yakından gerçekten harcıyor. Bu yeni SMG'miz hrm9. Bak. Hemen deneyelim.
Supplier deployed.
Çok iyi. Kesinlikle sen de denemelisin bence. Bak bak. Bak loadout alacak bak. Gel buraya. Gel buraya.
Losing ground. Move it.
Ulan ne kaçtım be. Ne kaçtım be arkadaş, gel. Zoo benim oğlum, zoo benim. Ben buradan ayrılmam. Ben buraları adım gibi biliyorum. Elim gibi biliyorum. İçinden geçeceğim şimdi senin, dur. Ah. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, bu daha hiçbir şey, gel. Neredesin? Buradayım, burada, hadi gel. Gel. Ha gel.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Allah, bomb drone. Hadi be arkadaş, hadi artık çık. Allah! <laughs> Bir dakika, açıklayacağım, açıklayacağım. Elim kaymadı. Bu elimin kenarı var ya, sağ kenarı mouse'un altına girdi. Canım yandı aslında. Dönmedi yani. Mouse dönmedi. O yüzden vuramadım yani.
Enemies dropping into the AO.
Aha. Tamam. 13 olduk. Portos isimli kişi. Bu ne yapıyor? Altımda bir kişi var. Atladı geliyor ha.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ne yapıyorsun oğlum sen, öyle bir yürek mi yedin? Açıktan gelinir mi hiç? O kadar da değil.
Kill confirmed.
Bu üstten bana sıkan eleman da. O kadar da değil be kardeşim.
Enemies are dropping into the area.
Hop.
Watch the skies. Resurgence has closed. No more second chances.
Nasılsa restock'umuz var. Biz gene yerimize gidelim. Zoo. <laughs> Mükemmel bir... Aman be.
25 are still active in the AO.
Burası benim oğlum. Hayatta bırakmam ben burayı. Gel. Armorumu da aldım. Zaten alan buraya kapanıyor yani. Hadi be. İkisini de kaçırdım ha. Bak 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 bak. Ulan son anda vurdum ha. Vallahi billahi son anda vurdum ya. Biraz oynamam lazım. Bu kaç? Üçüncü maçım mı ne? Daha ellerim alışmadı adam akıllı. Sonra diyorsun ki hep bahane bahane. Ha bir tane daha geliyor bak. Gel.
Made it to the top 10.
Ne yapayım birader, vurmayayım mı şimdi? Adam ağzıma geliyor. Çık hadi. Aa, kill geldi.
Only 4 remain. Finish the job.
Nerede o? Hop. Hadi. Evet.
You got gas moving in.
Diğeri neredeydi? Diğeri geçti mi? Neyse, maskem var benim, rahattayım. Ama hiç aşağı inmeyeceğim. Yani her zaman yukarıdan oynayacağım. Şuradan bir yerden çıkmam lazım benim yukarıya bir yere. Ben böyle aşağıdan oynamasını hiç sevmem. Aha. Heh. Gel. Oyun benim. Yüksek zemin her zaman kazandırır abicim. En iyi bildiğim şey varsa o da bu. Gel bakalım şimdi. Neredesiniz? Ya oradan bir yerden çıkacaksın işte. Suda. Tamam. Teke tek kaldık. Bu arada Japonlarla birlikte oynuyorum. Nasıl oluyorsa o. Sanırım artık herkes şeyi kaçırdı ya. Acayip acayip şeyler oluyor.
Last chance. Finish the job.
Ben gene tepede bekleyeceğim. O illaki çıkacak. Zaten maskem var. Hadi bakalım gel. Tamam.
All safe.
10 numara. <laughs> Videoların devamı için kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.